Evet değerli izleyicilerimiz, artık okulların açılmasına sayılı günler kaldı. Heyecan başladı ve heyecana yakında binaen de miniklerde de böyle bir, yine onlarda da bir heyecan başladı. Okullar açılıyor. Okullarımız ne durumda, nasıl olacak, neler olacak? Konunun muhatabı Sayın Müdürümüz burada, kendisi bizi kırmadı, kabul etti. Teşekkür ediyoruz. Evet Sayın Müdürüm, kısaca bir bilgi alabilir miyiz? Okullarımız ne durumda, neler yapıyoruz?
İnşallah. İlimizde 389 resmi ve özel okulda 69.050 öğrenci, 4800 öğretmenle inşallah 11 Eylül'de eğitim öğretime başlayacağız. Tabii 4 Eylül'de biz 1. sınıfları ve 9. sınıfları uyum açısından okullara başlatmıştık. 11 Eylül'de de Allah izin verirse tamamını eğitim öğretime geçeceğiz. Şu anda ilimizde ikili öğretim yapan okulumuz normalde yok. Fakat az önce de konuştuğumuz gibi bizim Borda Asım Eren orayı depremde hasar gördüğünden dolayı boşalttık. Fahri Kirit Ortaokulu'nun içine aldık. Yine merkezde 75. yıl Mustafa Altıncı İlkokulumuzun da sıkıntısı olduğundan dolayı orayı da Şehit Gökhan Altınala Ortaokulu'nun içine aldık. Fakat orada yeni okul yapana kadar ikili öğretim yapıyoruz. Onun haricinde zorunluluktan dolayı bir ikili öğretim yapıyoruz. İlimizde ikili öğretim yapan okulumuz yok. Fiziki yapı olarak tüm okullarımız yeterli. Zaten bakanlık müfettişlerimiz de bir haftadır ilimizdeler, kontrol ediyorlar. Bir sıkıntı onlar da görmediler. Ayrıyeten alet edevat açısından, ders araçları açısından da ilimizde bir noksanımız yok. Şu anda biz her halükarda, her şekilde eğitim öğretime hazırız. Öğretmen eksiğimiz yok. Hatta öğretmen fazlalığımız var. Özellikle deprem bölgesinden, özür grubundan il emrine çok sayıda öğretmenimiz geldi. Onları da ihtiyacı olan yerlere peyderpey dağıtıyoruz. Dediğim gibi eğitim öğretime 11 Eylül'de hazırız. Bir sıkıntımız yok.
Hocam bir de merak edilen bir konu var biliyorsunuz. Kapanan okullar hakkında. Birkaç okul kapandı sayı olarak. Bu konuda da insanların kafasında bazı soru işaretleri var ama bunun hakkında da bir açıklama rica edelim.
Soru işareti olacak bir durum yok. Biz bu konuda tamamen mevzuatlar çerçevesinde işlem yapıyoruz. İlkokul, ortaokul ve liselerde öğrenci sayısı 30'un altına düştüğünde müfettiş kararıyla, müfettiş incelemesiyle biz okulları kapatıyoruz. Onları YİBO'ların olduğu yerde YİBO'lara yerleştiriyoruz. YİBO'ların olmadığı yerde de taşıyoruz. Biz taşıyoruz. Öğle yine sıcak yemeklerini veriyoruz taşıdığımız öğrencilerin. Ama ilkokullarda bu sayının önemi yok. Yani 1, 2, 3, 4. sınıfta bir öğrencimiz de olsa biz okulu açık tutuyoruz.
Yani bu tamamen bakanlığın kararıyla öğrenci...
Yönetmenlik hükümlerine göre yapıyoruz. Pandemi öncesi bu sayı 40'tı. Pandemiden sonra 30'a düşürdüler. 30'dan altına düştüm, yapacak olduğumuz bir şey yok. Okul kapalıyor. Biz öğrenci olduğu müddetçe okulları yarın sabahtan açarız. <laughs>